Tekrardan selamun aleyküm. Buzağlarda ikinci günümüz. Bu arada o ineğin ameliyatını birazdan yapacağız. Hocamızın gelmesini bekliyoruz. Umarım yavrusu canlı çıkar. Şimdi önce bir buzağı turu yapacağız. Ondan sonra oraya geçeceğiz. Bir numara bayağı düzelmiş durumda. İshali hafif kalmış. Keyfi bayağı yerinde. İki numara güzel. Üç numara güzel. Dört numara yine diliyle sürekli oynuyor. Beş numara hafif hafif düzelmeye başlamış. Dışkısı şurada. Altı numara iyi. Yedi numarada keyfi yerine gelmeye başladı. Kötü olan buydu. Gözleri çıkmaya başlamış. Dışkısı düzelmeye başlamış. İshali yani. Bunun ishali yoktu. Bu da bu akşam ishale başlamış. Buna CRİPTX vermemiştik. Buna da bugün başlayacağız. Bunun durumunda sıkıntı yoktu. Buna da dün ishali falan yoktu. CRİPTX vermemiştik. Buna da Criptex'e başlayacağız. Tedaviye falan başlayacağız. Bu da önemli dediğimiz buzağıydı. dört günlük olandı. Dün Criptex'i ve ilaçları, elektroliti verdikten sonra dışkısı düzeldi. İlki buydu. Sonra ishale döndü. Üçüncüsü şu şekilde oldu. Yani ishali direkt kesti. Şimdi tek buzağı bazlı olarak bu ilaç iyi deme şansımız yok ki çoğunun yaptığı hata bu köylü. Ee, şimdi tek buzağda bir kanıya varma şansımız yok. Şimdi bunda da deneyeceğiz. Bu yeni başladı mesela. Ee, aynı şekilde şu diğerleri de çözülmediği sürece bu işe yarıyor diye bir şey diyemeyiz. Şimdi ikinci gündeki durumlar bu. Şimdi ameliyatı falan halledeceğiz. Ondan sonra ee, durumu birlikte bakacağız. Şimdi ameliyata gireceğiz. İnek direkt kesime gideceği için çok fazla özen göstermeyeceğiz. Yani böyle normal bir steril ortamda şöyle böyle bir aham şaham bir ameliyat yapmayacağız. Zaten e, buzağı aldıktan hemen sonra buzağı canlı çıkarmaya çalışacağız mümkün mertebe. Buzağı aldıktan hemen sonra inek direkt kesime gidecek. Onun için pek bir şeylere göstermeyeceğiz. Bu arada robotçu arkadaşlar da robot üzerinde çalışıyor. Hala düzeltemedik burayı da. <laughs> Kolay gelsin.
Şu anda yanımda söyle ne olsun. Ne zaman alacak İsa bunu kesimi?
İsa mı götürecek?
Biz götüreceğiz de İsa ayarlıyor. Alaaddin abi.
Bir saat, bir buçuk saat.
He?
Bir saat maksimum.
Tam cuma saati.
Saat kaç? Daha cumadan sonra yetişir yani.
Saat on bir.
Cumadan sonra da olur.
Ayırdıktan sonra mı göndereceğiz yani?
Yani dikeceğiz biz yine de. Al, buzağı alacağız, dikeceğiz.
Cuma'dan sonra hayvanın gibi mezara çıkıyor.
Cumadan sonra olur.
Hangi mezara göndereceğiz?
Ameliyatı bitirdik. İneği buraya aldık. Şimdi dikişi falan yapılıyor. Onu göstermeyeceğim. Şans eseri ikizmiş. Biri dişi biri erkek. Biri dişi biri erkek daha doğrusu. Bu dişi bu erkek. Erkek olan ilk çıktı. Ee, çıktığında biraz yaşıyordu. Yani sonradan gitti. Ne yaptıysak çeviremedik. Dişi olan yaşıyor. Durumu şu an için güzel. Ama sürekli bağırıyor. Muhtemelen yani yaşama yüzdesi yüzde elli diyebiliriz. Ee, doğuma da kırk gün var. Yani buzağı yaklaşık sekiz sekiz buçuk aylık. O açıdan da biraz dezavantajı var. Durum bu. Saat şu anda akşam altı civarında. Mama robotunu arkadaşlar daha yeni bitirdiler. beş dakika önce tamiri bitti. İçinde kartı yanmış. Birkaç tane demiri yanmış vesaire. Bu hala burada duruyor. Birazdan atacağız. Sigortası var daha doğrusu, biraz bekleyecek. <clears throat> Motoru yanmış. Birkaç tane kartında sıkıntı varmış falan filan. Bütün hepsini düzelttiler. <laughs> Çekmeme dedi. <clears throat> Şimdi birazdan buzağları alacağız buraya. Bir şey unutmayın ha. Tamamdır. Hangi kemeri kaydettiniz? Gerçi ben sıfırlarım, baştan alırım. Tamam, ben onu sıfırlarım ya. Abi, yarıdan başlamışsınız. Hadi görüşürüz. Benim önden bir hazırlık yapacağım. Ee, kaç tane buzağı gelecek buraya? üç, altı, beş daha. on bir tane buzağı gelecek buraya. on bir buzağılık hazırlayacağız. Şuradan bir ile on bir arası kemerleri ayarlayacağım. Ondan sonra adamlar gelince de hayvanları buraya alacağız. İnşallah bir sıkıntı yoktur, çalışır. Neyse ben şu kemerleri ayarlayayım, dönüyorum. Şimdi neredeyse akşam oldu. Mamayı daha yeni devreye sokabildik. Buzağları öğreteceğiz. Bir yandan oradan buzağı getiriyorlar. Ben de buradan kaydını yapıp e, öğretiyorum.
Şimdi buzağların hepsine mamayı verdik. Daha doğrusu iki tane kaldı. Şöyle şuradan takip edebiliyoruz. Yaklaşık içeridekilerin birer kilosu kalmış. Böyle emziği bir defa aldık mı, aldıklarında zaten aç oldukları için emiyorlar. Kamerada iyi gözükmüyor ama şöyle. Basit olarak böyle. Şimdi iki üç gün boyunca bu şekilde biz zorla sokacağız içeriye. İçecekler. Zaten iki üç günden sonra artık alışıyor. Onlar kendileri geliyor buraya. Şimdi ilk etapta on bir tane aldık. Bu on bir tane de mesela yarın kontrol edeceğiz. İçmeyen var mı diye. Burada içmeyen olursa bildiriyor bize. İçmeyen varsa zaten biz onları koyacağız. Diğerleri alışmış oluyor. iki üç gün içerisinde artık hepsi içmiş oluyor. Alıştırmamıza gerek kalmıyor. Hepsi istediği zaman gelip istediği kadar içiyor. Pınar Hanım da buraya geldi. Jersey Holstein kırması olan yavrumuz. O da burada nasibini alacak. Ee, onun bu arada şöyle ufak bir değerlendirmesini yaparsak hiç ishale düşmedi neredeyse. Şu anda yaklaşık on beş yirmi gün oldu herhalde doğala. Hiç ishale düşmedi. Bayağı dayanıklı ve gelişimi de diğerlerine göre bayağı farklı. Yani diğerleri mesela ufak tefek hastalıklarda direkt düşüyorlardı. Mesela şu ciğer hastalığı geçirdi. Onlar aynı yaşta. Ama e, Jersey Holstein kırması olan bayağı bir dayanıklı çıktı. Ne iştah düşmesi, ne ishal, ne öksürük, hiçbir şey gözükmedi şimdiye kadar. O açıdan bayağı bir beğendim. Artık ırkından kaynaklı mı yoksa şansa ona mı öyle denk geldi, ona bir şey diyemem. Mesela bu da aynı şekilde hiçbir şeye düşmeden sağlam bir şekilde atlattı bu ilk on beş gününü. Bakacağız. Bitti mi? Yok. Birinin iki yüz gramı kaldı. Birinin altmış altı yüz gramı. Bugünlük işimiz böyle. Şimdi e, oradakilere daha ilaç verilmedi. Orada kulübede kalan sekiz on tane buzağı var. Onlara daha hiçbir şey verilmedi. Bura bittikten sonra gidip onlara vereceğiz. Şu anda saat sekiz var mı? sekiz civarında, aynen yedi buçuk sekiz civarında saat. Onları da halledip eve geçeceğiz. Bugün de bitireceğiz.